Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Yeni video ile daha karşınızdayım. Dostlar, bu yeni çektiğimiz gizem videoları ve book videoları o kadar çok izleniyor ki abi bir daha çek, abi bir daha çek diye diye. Lan gizem bula bula gizem kalmadı oğlum videoda. Ben anlamıyorum. Yani TikTok'un bütün gizemlerini neredeyse gösterdim. Hepsini teker teker. Gençler, bugün çok tehlikeli bir şey yapacağız. Bugün ne yapacağız? Yeni yat geldi ya dostlar güncellemeyle. Onun altında özel bir yer var. Gizli bir yer. Onun altından böyle teleport var böyle. Duvarın içinden böyle şak diye böyle geçeceğim. Yalnız dostlar, videoya geçmeden önce size bir iki şeyden bahsedeceğim. Dostlar, şimdi gelelim açıklamamıza. Dostlar, ilk üç kişiye yüz Robux veriyoruz. Bu yüz Robux'u nasıl veriyorum diye soracak olacaksanız şimdi bir. Kanala abone olup bütün bildirimleri açıyorsunuz. iki. Video like atıyorsunuz. Herhangi bir video olur. E, ilk beş videodan biri olur, fark etmez. Ondan sonra gelip buraya yorum atıyorsunuz gençler. İlk beş yorumu atan kişi çok önemli kişiler. Unutmayın. Ondan sonra da arkadaşlar şurada bizim Roblox grubu var. Buna katılmayı unutmuyorsunuz. Bir de şurada Discord'umuz var. Discord'a katılmayı unutmuyorsunuz. Dediğim gibi videoyu beğeniyorsunuz. İlk beş yorum atan kişilerden biri olan önemli kişiler olursanız ben de kontrol ederim. Bu Robux'lar arkadaşlar bir iki hafta içinde dağıtılacaktır. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar teleport olayını sonraki yerlerde göstereceğim. Şimdi hemen göstermeyeceğim. Video biraz heyecanlı olsun ki güzel güzel göstererek, değil mi?
Madem kanaldakiler bu videoları seviyor abi gel. Şimdi çok güzel bir yere götürüyorum seni. Bu gizli yer özel bir yer. Buraya daha önce gördüğünüz zaman buradaki gizemi kimse bilmiyor. Şimdi benim adımlarımı güzel takip edin. Buradan aşağı iniyoruz, tamam mı? İçeri giriyoruz.
İçeri girdikten sonra arkadaşlar kendimizi küçültmemiz lazım. Hemen küçültelim kendimizi şuradan. Ahmet yine beni yönlendirecek. Sepete beni abi diyor. Bindim Ahmet. Aha, nereye bıraktı beni? Kendimi yere attım lan Ahmet. Bir dakika oğlum, nereye çıktım lan? Neredeyim oğlum? Oo, Brookhaven'ın şehrinin altını görüyoruz arkadaşlar. Şu anda manzara görüyorsunuz değil mi? Dur bakayım şöyle bir. Oğlum bu manzara gerçekten de çok garip bir yer lan. Ha, buradan Brookhaven'ın şehrinin altı görünüyor. Yalnız buradan hiçbir yere gidemiyoruz mu? Dur bakayım şöyle. Ha, yok gidemiyoruz. Zıplama da yok. Tamam Ahmet, bizi içeri al Ahmet.
Abi gel abi gel abisi. Aha, aldım seni içeriye.
Arkadaşlar burada işimiz bitti. Burada çıkışımızı yapabiliriz. Şimdi köprüye gideceğiz. Köprüde biraz işimiz var. Orada bir gizem çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi köprü yolunun olduğu yere geldim. Ahmet bir tane sepet çıkardı. Al beni Ahmet. Tam bırak beni. Ne olacak şimdi bakalım. Diğer taraf aldı. Oo, şuraya bak, şuraya. Dur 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 dur. Bırakırsa şu anda aşağı inerim dostlar. Bir dakika. Biz ne yaptık? Brookhaven şehrinin altını tekrardan bu şekilde gördük. Ahmet korkuyorum Ahmet.
Al, alacaksın. Aha oğlum bir dakika yap, bir daha yap, bir daha yap. Aşağı düşerken aldı lan beni. Şimdi tekrardan bırak. Oğlum düşüyorum lan. <laughs> Düşerken adam beni geri alıyor lan. Oğlum bu inanılmaz bug lan. Nasıl bir şey lan bu? Dostlar buradaki bug'u denemeyi unutmayınız ha. Deneyenler yorumlarda lütfen kendilerini belirsin. Abi ben denedim oluyor çalışıyor diye, inanılmaz bir şey lan. Yalnız yere düşerken tam arkadaşımız bizi kurtarıyor. O biraz garip geldi bana. Şimdi sinema salonunun olduğu yere geldik. Üst kata çıkacağız dostlar. Üst kata çıktık. Burada ne yapacağız Ahmet? Ahmet anlat bakayım.
Abi gel, bin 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 öne bin öne.
Bindim tamam. Şimdi beni nereye bırakacak Ahmet? Aha, pizzacının arka tarafına bıraktı. Pizzacı salonun olduğu yerde bu şekilde bir geçit var burada. Şimdi burada çıkacağım. Buraya da gösterdim size. Tamam Ahmet, al beni Ahmet. Çıkar bizi Ahmet.
Düşünmeme izin ver. Şimdi listeyi açtım, bakıyorum. Sıradaki buglar ne olsun arkadaşlar. Çok önemli şeyler için videoyu beğenin, like atın, yorum atın. İlk üç kişi yüz Robux'un sahibi olacak. Ona göre beş yorumu esirgemeyi unutmayınız. Yani beş yorumu atan ilk üç kişi buradaki yüz Robux'un sahibi olacak. Ona göre biz gruba bakıp test edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Ev kuracağız bir tane. Uzaylı evini kuracağız. Tamam mı? Uzaylı evini kuruyoruz dostlar. Uzaylı evini kurduktan sonra ise arkadaşlar şimdi şöyle bir yere çıkacağız. Üst kata çıkacağız. Dostlar ondan sonra şu Game Pass'e tıklayacağız. Şimdi buraya uzaylıya tıklayacağız. Uzaylılar gelecek gemi. Yalnız şurada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Göstereceğim şimdi yukarı çıkıp. Bak. Kristal odasına uzaylı gemi sadece buraya geliyor. Evin çatısında dolaşmıyor. Dışarı çıkıp göstereyim hemen. Kristal odasına geldim dostlar. Bu uzaylı gemi sadece neden buraya gösteriyor? Videolarda bunları açıklamayı unutmayınız. Ben bu gizemi bir türlü çözemedim. Evet dostlar, bahsettiğim olay bu. Bu uzaylı aracı sadece başka ev kurduğun zaman evin çevresinde dolaşıyor. Ama bu uzaylı evini kurduğumuz zaman sadece füzenin tepesinde duruyor. Buradan ayrılmıyor. Şimdi dostlar demek istediğimi anlatacağım. Başka ev kuracağım, ben gidiyorum. Dostlar şimdi bir ev kurdum. Başka ev kurdum. Uzay gemisini görüyorsunuz. Aşağıda şu an evin tepesinde dolaşıyor. Az önce uzaylı evini kurduk. Tepesinde kurduk. Füzenin başından ayrılmıyor. Bence bu da bir gizem olmalı arkadaşlar. Bunları çözen varsa yorumlarda belirsin.
Ha, ne sandın lan? Bu uzay gemisinde görünmez bir adam var koçum. Ve buralarda dolaşıyor, çok tehlikeli. Uzay gemisini bir daha kurma. Buradan çık. Uzay gemisini kurduğun zaman o füzeyi bizi ele geçirmek istiyoruz. Hadi işine bak.
Dostlar şimdi asker evini kuruyoruz. Asker evinin içinde bir tane gizli not var. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Ondan önce yine küçülmeniz lazım. Hemen küçültelim kendimizi. İçeri girdik arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Aşağı indikten sonra şurada ışıkların olduğu yerden duvardan giriyoruz arkadaşlar. Tamam, buradan geldik abi. Sağ tarafta köşede dostlar duvarın içinden geçiyoruz böyle. Aşağı iniyoruz. Burada ha ışığı akmış Ahmet zaten. Dur bakayım notta ne yazıyor?
Sevgili general, beni daha önce davet etmiştin. Hastanede bilmem ne bilmem ne ne yapıyordun. Agengi üstüne bilmem ne selamını söyle. Oraya selam ver, git köşeye çık. İmza o fikir Avit. Ulan çevirisini yaptık ama hiçbir şey anlamadım. Ahmet sen ne diyorsun bu olaya?
Bilmiyorum bu notu kim bırakmış olabilir. Bence çok garip bir olay. Her neyse biz devam edelim abi. Biz kafamızı böyle şeylere yormamız lazım.
Dostlar şimdi bir ev daha kuracağız. bir, iki, üç, dördüncü sırada şu premium ev var ya, bunu kuracağız. Yerine gelsin hemen. Evi kurduktan sonra dostlar şuradaki bagajı açıyoruz. İçeri giriyoruz. Havuzun olduğu yere geldik. Şimdi burada sepete bineceğiz galiba. Bindim Ahmet. Götür bizi Ahmet. Tamam, nereye bırakacak? Aha buraya bıraktı. Havuzun altına girdi, oradan bizi geri aldı. Bir dakika zıplayayım bakayım. Oo, buranın havuz yerinin bugu başkaymış dostlar. Burada yüzmek nasıl bir şey, dur bakayım. Oğlum evin resmen başka yerinde yüzüyoruz lan. Normal havuzu yokken bizim ne işimiz var? Yani evin normal havuzu varken biz niye burada yüzüyoruz? Demek. Tamam Ahmet, al bizi Ahmet. Tamam, sepeti çıkarttı. Ha böyle mi alacaksın? Lan bıraktı yine bir yere. Ha tamam, çıktı şimdi, çok güzel. Bir daha sepete binmemi istiyor arkadaşlar Ahmet. Bindim Ahmet, tamam. Köşeye götürüyor beni. Köşeye geldim, bıraktı beni. Diğer taraftan alacak galiba beni. Oğlum ne yaptın lan Ahmet, hiçbir şey anlamadım. Havuzun içine mi soktun beni? Havuzun altına bıraktı. Ahmet zıplasam ölür müyüm ben buradan? Zıpladım lan. Dostlar yalnız şurada şöyle bir tehlike var. Bu havuzdan direktmen aşağı atlarsanız haritanın dışına çıkıyorsunuz. Burada sadece bu şekilde yüzebilirsiniz. Bunu da unutmayınız. Ben şimdi burada tekrardan dışarı çıkacağım. Korkuyorum şimdi aşağı düşerim diye. Dur bakayım. Dostlar şimdi çok deli bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Mor arabayı kur bakayım Ahmet. Mor arabayı. Dostlar bu adımları dikkatli dinleyin, tamam mı? Şimdi bir tane dostunuz gelecek, böyle mor aracı kuracak. Mor aracı kurduktan sonra ise bir tane arabanın altına at koyacağız. Nasıl mı? Hemen izleyin arkadaşlar. Şöyle kendimi şuraya alıyorum, tamam mı? Ata basıyorum ve aracın altına giriyor. O aracı gidip düzeltmemiz lazım değil mi? Ahmetciğim arabayı düzeltti şimdi. Arkadaşlar şimdi atı arabanın altına soktuk. Araba düşmüştü. Arabayı düzelttik. Şimdi kendimiz zoom moduna alıyoruz. Şuradaki at simgesi var ya dostlar. Buna tıklıyoruz. Ve ondan sonra dostlar şuradaki hareket yazan yer var ya dostlar. Onu kapatıyoruz. Arkadaşlar bakın ne oldu. Hareketi kapattıktan sonra arabanın altına tamamen bir at belirdi. Arkadaşlar evet, yeni bugumuz hayırlı uğurlu olsun. Videodaki en garip bug oldu lan bu. Şuraya bak, resmen arabanın üstünde yani uçuyoruz mu ne yapıyoruz? Altta altında kalmış öyle bug'da.
Bu yaptığım şeyleri arkadaşlar adım adım yapmayı unutmayınız. Tamam mı? Siz de bunları yorumlarda yaptığınız zaman lütfen bana belirtiniz abi oldu diye yazınız. Tamam mı? Bak ben buluyorum o kadar sizler için gösteriyorum. Lütfen bir yorum eksirgemeyi unutmayınız. Dostlar şimdi şöyle bir yere geleceğiz, tamam mı? Geminin sol tarafında yukarıda bir tane yol var ya, şuradan çıkış yolu. Heh. Buraya geldik, tamam mı? Buralara güzel dinleyin. Çantaya tıklıyoruz. Oltayı alıyoruz dostlar elimize. Oltayı seçiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bir kere F basıyoruz arkadaşlar. F bastıktan sonra ise dostlar buradaki ağacın yanına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir daha F basıyoruz. Tamam, bunu yaptık. Şimdi şuraya doğru geliyoruz arkadaşlar, arka tarafa doğru. Şimdi duvarın yakınına geldik. Bir daha F yapıyoruz. Tamam, bunu böyle sallasın. Tamam, şimdi bunu salladı. Oltayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi geminin içine gireceğiz. Arkadaşlar şimdi silah odasına giriş yapacağız. Dostlar elimize pompalı alıyoruz. Tamam mı? Şöyle bir kere dürbünden bakıyoruz, böyle F yapıyoruz dostlar. Şimdi dostlar dümdüz duvara doğru yürüyeceğiz ve ışınlanacağız. Hadi bakayım. Aha arkadaşlar ve dışarıdayım, gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey ve taktik gerçekten de çok güzel işe yarıyor dostlar. Az önce ne yaptık? Silah odasının duvarından dışarı resmen çıktı dostlar. Yani bu teleport gibi bir şey, ne gibi bir şey ben anlayamadım. Bence ışınlanma lan bu. Evet dostlar, çok kaliteli bir şey lan oğlum, bunu sakın denemeyi unutmayın ha. Dostlar bugünkü videomuz sonuna geldik. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.